Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 28. bölümünde MY Geometri 2 kitabından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. O yarım çemberin merkezi, ECO açısı eşittir 15 derece, EDO açısı eşittir 15 derece, DOA açısı eşittir 50 derece, BEC açısı eşittir alfa derece olduğuna göre alfa kaçtır diye soruyor. Şimdi dikkat ederseniz burada iki tane 15 derecelik açı aynı kenarı görüyor bu şekilde. Böyle olduğu durumda ben DOEC dörtgenini şöyle oluşturursam bu bir kirişler dörtgeni olmuş olur. Yani ben burada DOEC noktalarından geçecek şekilde bir çevrel çember düşünebilirim. Şu şekilde geçtiğini düşünebiliriz çember yayının. Biraz daha bunu düzgün hale getirirsek şu şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir çember geçmiş oluyor. Şimdi buradan sonra aynı yere bakan çevre açılar birbirine eşit olacağına göre dediğimiz gibi 15 dereceler aynı yeri gördüğü için buradaki dörtgen DOEC dörtgeni kirişler dörtgeni oldu. Daha sonra burada dikkat ederseniz şunları söyleyebiliriz. Bakın buradaki 15 derece ile buradaki 15 derece ile şuradaki açının toplamı iki iç bir dıştan 50 derece olması lazım. O zaman 15'e ne eklersek 50 olur. Gördüğünüz gibi şuradaki açı 35 derece olmuş oluyor. Daha sonra burada 35 derecenin gördüğü çevre açı gördüğünüz gibi burası, yani bu yayı görüyor. 35 derecenin gördüğü yay DO yayı. Bu yayı gören diğer bir çevre açı da DCO açısı olmuş oluyor. Dolayısıyla gördüğünüz gibi şuradaki açı da yine 35 derece olmuş oldu. Daha sonra burada dikkat ederseniz OD uzunluğuyla buradaki OC uzunluğu yarıçap olduğu için birbirine eşittir bunlar. Buralar birbirine eşit olduğuna göre bu üçgen ikizkenar. İkizkenar olduğuna göre burası 35 ise burası 35 olması için gördüğünüz gibi şuradaki açıya 20 derece kalmış oluyor. 20 derecenin gördüğü yaylar da birbirine eşittir. Dolayısıyla aynı yayı gören çevre açılar birbirine eşittir daha doğrusu. Dolayısıyla 20 derecenin gördüğü yay CE yayı, aynı yayı gören diğer bir çevre açı gördüğünüz gibi buradaki açı yani COE açısı olmuş oluyor. Şu gördüğünüz açıda gördüğünüz gibi 20 derece olmuş oldu. Buradan sonra zaten soruda bize alfayı soruyor. Yani şuradaki açıyı soruyordu. Bu da zaten iki iç bir dıştan şu üçgene göre iki iç bir dıştan 20 ile 15'in toplamı 35, yani alfa eşittir buradan 35 derece gelmiş oluyor. Cevabımız da B seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.